İn bakayım. Heh. Getir, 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 getir. Aferin. Tamam. Bayağı sağlıklı gözüküyor değil mi mantarlar çocuklar?
Aynen öyle öğretmenim. Ama biraz yavaş ilerliyor sanki.
Ama gereken zamanı vermek lazım Taner olgunlaşması için.
Karıştırdınız herhalde öğretmenim. Benim adım Tarık.
Ben ne dedim?
Taner dediniz öğretmenim.
Öyle mi dedim? Dilim sürçtü herhalde çocuklar. Tarık o zaman al sen arkadaşlarını bakayım. Hadi gidin diğer sıradaki durumu kontrol edin. Hadi bakayım.
Kolay gele öğretmen hanım.
Sağ olun.
Allah sizden de Taner'den de razı olsun. Mantarın epey bir faydasını gördük. Börtü böcek kalmadı tarlada.
Yalnız komşunun tarlasında hala var. Biraz daha toprağa mantar dökmemiz lazım.
Yani üretmeye çalışıyoruz mantarları ama alanımız sınırlı.
Vallahi bize düşen bir şey varsa biz de yapmaya hazırız.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdilik gerek yok. Ama merak etmeyin, ben bir şekilde çözeceğim bu durumu.
Tamam hocam, iyi günler.
Sağ olun.
Bulabildin mi Ramço? Aa, Selma Hanım siz miydiniz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya kusura bakmayın, işinizin gücünüzün arasında da inşallah rahatsızlık vermedik.
Yok yok estağfurullah, olur mu öyle şey ya? Erkan oğlum arkadaşları sandalye çek hadi çek.
Yok yok yok. Hiç o kadar durmayacağız. Bir şey danışmaya geldik aslında da. Bu arada siz nasıl oldunuz? İyi misiniz? Toparlayabildiniz mi?
İyiyim iyiyim çok şükür ya. Yani sayenizde kefeni yırttık.
Estağfurullah.
Mevzu neydi? Yani mantarlarla alakalı bir sıkıntı yok inşallah.
Yok yok ya, sıkıntı gibi değil de. Şimdi bu mantarlar için oluşturduğumuz alan bize artık yeterli gelmemeye başladı. Yani sağ olsun çiftçinin de çok yoğun bir ilgisi var. Böcekler konusunda da gayet iyi sonuçlar alıyoruz. Yani velhasıl kelam bizim yeni bir yere ihtiyacımız var. Hani sizin önerebileceğiniz bir yer var mıdır diye sormaya geldim aslında.
Anladım. Anladım. Şey yapalım. Burada yapalım, burada yetiştirelim.
Nasıl ya? Ama sizin işiniz gücünüz var, hem inşaatta var. Vallahi biz size ayak bağı olmayalım.
Yok ya, olur mu öyle şey? Al zaten bu işler için var. Ya siz dışarıdaki inşaatı da hiç yani kafanıza takmayın. Yani büyük bir arazimiz var, yeter yani. Köşeye güzel bir çadır kurarız. Çadırın içinde böyle mantarlara göre ısısını, nemini ayarlarız, mantarları yetiştiririz. Nasıl olur? Ha çocuklar nasıl olur?
Vallahi çok iyi olur öğretmenim. Hem de biz de arkadaşlarımızla beraber boş vakitlerimizde dayımın icatlarıyla oynarız.
Evet öğretmenim. Çok güzel olur. Evet harika.
Bak çocukların da hoşuna gitti.
İyi madem sizin dediğiniz gibi olsun. Çok sağ olun.
İyi bakalım, iyi, güzel.
Aa, bu ne? Roket mi bu? Evet.
Dayı siz roket mi yapıyordunuz?
Yani onun gibi bir şey.
Nasıl ya yani bildiğimiz roket?
Ya vallahi uzay aracı işte. Ya tabii gerçi daha yapıp yapamayacağımız meçhul. Yani uçuk kaçık bir fikir malum. Amcaoğullarım da benim kafayı yediğimi düşünüyor. Gerçi çok da haksız sayılmazlar. Kafa zaten çatladı çatlak yani.
Olur mu ya? Bence şahane bir fikir. Hem çok da güzel bir girişim.
Yani yerli roketimizin olmasının hayali bile güzel.
Yani sizin böyle düşünmenize ben çok şaşırdım. Çok da mutlu oldum açıkçası. Çünkü yani çoğu kişi böyle düşünmüyor. Ya sonuçta biz başaramasak bile bir yerden başlamış oluruz.
Ya bence hiç öyle düşünmeyin Taner Bey. Yani sonuna kadar deneyin. Ben inanıyorum başaracaksınız yani bence.
İnşallah.
İstediklerini getirdim amcaoğlu. Ne öğrenelim, başlayalım mı?
Başlayalım amcaoğlu, ver ver. Ver la ver.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? He?
Güzel abi sen.
İyi, ben de iyiyim.
Ver.
Merhabalar.
Merhaba.
Burada.